Deniz, Dinozor Park'a geldik.
Gel.
Gel bakalım. Burada kocaman dinozorlar var. Deniz, gördün mü kocaman?
Ne bak?
Evet, gözlerine bak, diline bak Deniz, kocaman. Sen de gir içine istiyorsan. Ağzının içine bakabilirsin dinozorun. Hadi. Çok büyük. Efendim?
Lala.
Sırayla mı? Evet, biz sıramızı bekliyoruz şu an. Hadi Deniz, korkut bizi. Büyük bir dinozor ol, korkut bizi. Oo, <laughs> kocaman ağzı var Deniz'in. Baba çıkarsın mı seni oraya? Babası yardım et bakalım, sen de çıkar.
Vaa. Çıkar o kendini. Çıkacağım mı oraya? Oraya mı çıkıyor? Gel bak, gel dilinin üstüne çıkartayım seni. Gel.
Dilin üzerinden kayabilirsin.
Anne ben tanımıyorum.
<laughs> Tamam, gel bakalım hadi. Burada başka dinozorlar da var. Deniz gel bakalım. Gel bakalım anneciğim buna.
Geliyorum.
Deniz, sana bakıyorum buradan. Sana bakıyorum. Ay, kocaman bir ağzı var. Kocaman dişleri var. Dili kocaman.
Gel gel gel. Gel. Gel.
Oy Deniz, dinozorun ağzındasın şu an. Dinozorun ağzındasın. Korkuyor musun? Ay, dinozorun yumurtasında kim var acaba? Kim var? Bakalım, dinozorun yumurtasında Deniz var ya. Deniz çıktı dinozorun yumurtasından.
Anne ben dinozor.
Sen artık bir dinozorsun, evet. Korkunç bir dinozorsun hem de.
Hadi içeri girelim hadi. Ne var orada? Gel içeri girelim. Daha çok dinozor var.
Hadi içeride daha çok dinozor var. Oraya gidelim.
Deniz bak ne yapıyor?
Bak Deniz ağzını açıyor.
Anne o, o sadece daha çekti.
Gerçek değil tabii ki.
Oyuncak.
Bebeğim, oyuncak o.
Gel, o gerçek değil o. Gerçek.
Baba bak.
Deniz bak şuna.
Lara.
Deniz gel bak buradakine bak sen.
Sadece
Bak ağzını oynatıyor. Kocaman açıyor ağzını.
Aa, hadi orada başka dinozorlar da var.
Baksana yavruları da var onların.
Anne.
Deniz çok korkunçlar bunlar.
Evet bak orada bir tane daha var.
Evet.
Aa orada bir, bir tane dinozor kafası da yiyor.
Yavruları da var.
Yani orada bir tane dinozor kafası da yiyor.
Evet bebeğim.
Bu, bu, bu diyor bu.
Elini tut dinozorun Deniz. Bak dinozorla çok iyi arkadaş oldunuz siz. <laughs> Hadi gel bakalım.
Yani orada başka dinozorlar da var.
Evet, dinozor parkın içine resmen girmiş oluyoruz.
Onu onlar da çekti.
Evet. Bak orada bir tane dinozor başka bir dinozoru yakalamış Deniz.
Anne elini oynatıyor bak. Elini oynatıyor bak.
Bak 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 bak. Burada ne gördün? Bak nasıl sesler çıkarıyor Deniz. Ha, burada da böyle bir dinozor var Deniz.
Aa, öyle bir ses duydum.
Bak bak buradaki dinozor çok güzel ya. Hangisine bakayım? O da mı hareket ediyormuş?
Anne hadi buradan gidelim. Hadi gidelim artık. Anne hadi gidelim.
Burada da iki tane küçük bir dinozor var. Ya buradaki dinozorlar çok güzel. Deniz gel evdeki dinozordan gel bak. Evdeki arkadaşından. Bu da boynu uzun bir dinozor.
Neden değil mi?
Deniz evdekinden bu, gel bakalım.
Anne bir timsah değil mi?
Bak bak.
Bak bak bak.
Sırtındaki dikenlerine bak.
Bak bak. Gel gel. Gel hemen buna buna vay yap.
Ya.
Bak.
Gel Deniz bu dinozoru korkut hadi.
Bak
Gel korkut bunu.
Ya onu da ya.
gel.
Kocaman bir hayalet. Araba hayalet.
Sen hayalet mi oldun? Dinozorları hayalet olup korkutacak mı?
Evet.
<laughs> Korkut bakalım, nasıl korkutacaksın? Öyle mi korkutuyorsun dinozorları?
Araba. Baba bak. Kocaman değil mi? Dinozor. Aa, orada bir timsah var.
Hadi bakalım oraya gidelim.
Ama orası sopaya timsah bizi yiyemez değil mi?
Deniz bak, bunun ağzı da çok büyük.
Kocaman ağzı var.
Aa, kocaman oğlu var, kocaman dişleri var değil mi?
Evet, sen de o zaman kocaman.
Bak ellerini görüyor musun nasıl hareket ediyor? Deniz bu çok sevimli bir dinozor ama.
Çok sevimli dinozor.
Bunlar sadece ot yiyor, biliyor musun?
Kuyruğa bak, kuyruğa, kuyruğa bak. Kuyruğa bak.
Bak kuyruğu da hareket ediyor. Yanında da bebekleri var. Bu kadar koca görüntüsüne rağmen çok sevimli.
Çok sevimli.
Aa!
Hadi gidelim oraya. Hadi. Hadi gel onu da korkutalım.
Ama uzaktan.
Uzaktan mı kork?
Bak burada bebek dinozorlar var Deniz.
Deniz bak, buraya bak, buraya. Önce buraya bak. Önce bu tarafa bak. Bak. Yiyemezler yiyemez. Yiyemez bizi. Nereye yiyorlar? Ben onları yerim.
Aa, dinozorun yavrusu saldı var.
Bak yanında yavruları da var Deniz.
Aa, iki tane dinozor ve büyük bir timsah.
Bak öbür, öbür tarafta da yavru.
Değil mi? Değil mi? Anne videomu çekebilirsin.
<laughs>
Onları korktu onlara. Aa, yap.
Gidin dinozorlar de. Gidin dinozorlar.
Didi dinozor, didi.
<laughs>
Nereye gitsinler peki oğlum?
Anne bilmiyorum.
Çak.
<laughs> Bir yere gitsinler de nereye giderlerse gitsinler.
Güzel çak. Güzel çak. Gel al. Gel ağzına bakayım.
Deniz bak bunlar devrilmiş anneciğim. Ne olmuş bunlara?
Bak devrilmişler.
Aa,
Gek, gek, Çağır onları toparlasın.
Yazık, burada bazı dinozorlar devrilmiş.
Yok.
<laughs> Geko'yu ara.
Nasıl kurtaracağız peki Deniz onları? Nasıl
Gecko.
Onu bilmiyorum.
kurtarmamız lazım? Bilmiyor musun?
Evet. Baba sen de bilmiyorsun değil mi?
Geko'yu ara. Ben de bilmiyorum. Gecko, Geko'yu ara.
İtfaiyeciyi mi arasan acaba? İtfaiyeci mi gelip kurtarsa?
Ara bakalım itfaiyesi hemen.
İtfaiyeci arasan kurtarır mı acaba? <laughs> Deniz gel bak, burada ne var?
Aa bak o tarafa bak.
Burada dinozorun iskeletleri var Deniz.
Baba bak.
İskeletleri var bak.
Hatta burada da dinozorun iskeleti aynen duruyor.
Aa bir sürü dinozor.
İskelet değil mi?
İşte evet. Dinozor işte değil mi?
Evet, baksana ne kadar çok kemikleri var.
Kafası işte çıktı yani. Değil mi?
Evet, yazık dinozorlara.
Bunu, bunlara mı?
Evet, yazık bebeğim.
Ay.